Evet sevgili İzmirliler, hepinize iyi akşamlar. Elveda Rumeli'de bu akşam gene e, hemşehrilerimizi çağırdık. Biliyorsunuz bu Elveda Rumeli programı bizim Balkanlardan gelenler. Ако знаете по нашему добровариче da rečime. Samaga, şuşası ne znam. Yani bizim dilden anlıyorsa size söyleyeyim diyeyim e, şeklinde değerlendiriyorum. Bu akşam tabii çok değerli bir evladımız, hemşerimiz, Balkanlardan gelme bir ailenin Banda, Banda sülalesi, Çamdibi Altındağ'da Banda sülalesi deyince tanımayan yok. E, çok sevilen bir sülale. Ama bu akşam sevinçli bir haber var. E, yine e, bizim Balkanlardan e, Banda sülalesinden Yağmur Banda. E, Balkan şampiyonu orada TAEKWANDO e, Avrupa'da, Sarajevo'da e, TAEKWANDO e, şampiyonasına katılıyor. Ben e, kızımızı önce bir hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk.
Biliyor musun kız, baban öğretti mi Boşnakçı Dobra Doydi?
Hayır, hayır. <laughs> Hayır.
He? Öğretmedi mi?
Hayır.
Evdeki gibi konuşur mu? Boşnakçı konuşur mu?
Aile toplanınca oluyor genelde.
He?
Aile toplanınca oluyor.
Evet. Hemen yine saatler, hemen ben babasını söyleyeyim. E, Hamit Banda e, yine bizim Çamdibi'nin Altındağ'dan çok sevdiğimiz, saydığımız bir ailenin ferdi. E, Hamit Banda, dobro doyde.
<laughs> Dobro. Kako si dobro?
Neredesin? <laughs> Ve yine hemen e, tabii ben onun babasıyla çalışmıştım. E, meşhur e, rahmetli oldu muhtarlarımızdan. Şimdi e, Hamza Yavuz hemen karşımda, İzmirli Boşnaklar Derneği Başkanı. Gençler büyüdü, e, dernekler kurdu. Hamza, dobro dojde.
Hvala, mnogo hvala, dobro večer.
Znaš li što treba ne znaš?
Ja razumijem.
Ja razumem.
E, aha. Puno hvala, mnogo hvala. Ovo programa. E,
Bu arada Türkçe söyle, Türkler dinliyor.
e, evet, e, gerçekten e, öncelikle Sky T V'ye ve Cengiz abimize bize böyle bir şansı, böyle bir programa davet ettiği için kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Onur duyduğumuz bir genç kızımızı da burada konuk ettiği için bütün Sky T V ekibine de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Onlar bizim iftar, iftarımız yani, bu gençler yani.
Evet, gerçekten artık örnek gençlerimizi bütün kamuoyuna tanıştırmamız lazım. Bizler İzmirli Boşnaklar Derneği olarak gençlerimizi bu konuda motive etmek, onları öne çıkarmak ve onların başarılarını daha da arttırmak için mücadeleye devam edeceğiz.
Hamza, bizde çam dibinde altın dağda bir suskunluk var. Çam dibinde, çam dibinde dünyanın sayılı basketçisi Hüseyin Beşok.
Evet.
Çam dibinin çocuğu. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Yani çam dibinde dünyanın diyor, Türkiye'nin demiyorum, Hüseyin Beşok bugün dünyanın, o Beşok ailesinin dünyanın en büyük basketçilerin birisi yani.
Evet.
Ama biz kendi adamlarımızı tanıtamıyoruz. Yine o, o Boşek, Beşok ailesinde voleybolcu da var.
Evet.
Bizim hanım kızımız orada şeyi vardı, Beşoklardan. Yine ee, Fenerbahçe'de Semih, bizim çam dibinde, bugün milli takımda oynayan Semih, çam dibinde.
Fenerbahçe. Sen. Tabii.
Galatasaray Semih benim Yeniköy'de, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ne şey o?
Tabii. Tamam.
İki tane Semih var. Birisi Galatasaraylı, birisi Fenerli. İkisi de, birisi Bergama Yeniköy Yugoslavya'dan, benim köyden. Çamdibi de benim e, büyüdüğüm yer. Şimdi kızımız burada, Yağmur Banda e, bir büyük şampiyona alıyor ama gene yani e, çok az duyuluyor. E, hayırlısı olsun. Spor nereden aklına geldi?
Teşekkür ederim.
Nerede okuyorsun? Önce seni tanıyalım. Nerede okuyorsun?
Ben Neversel İşgören Eğitim Kampüsü Kız Teknik ve Meslek Lisesi'nin dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
Maşallah.
Yine ben önce jimnastik yapmıştım. Ondan sonra biraz ben ruhuma uygun bir spor olduğu için tekvandoyu seçtim. Çok severek yapıyorum sporumu antrenörüm eşliğinde. altı yıldır yapıyorum bu sporu, severek yapıyorum. Buralara kadar geldim. Hedefim olimpiyatlarda yurdumuzu, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek. Başka bir isteğim yok yani.
Biz hemen muhabbete daldık ama arada şeyi kaynattık. Yani sevgili antrenörümüzü e, kaynattık. E, biz tabii Murat Hocam kusura bakma. Ben benim hemşirede buldum, Boşnaklar hemşirede buldum.
Estağfurullah. Size
Hemen daldık kendi muhabbetimize. E, sizi tanıyalım hocam. Bu bizim evladımızı e, nasıl çıkardınız, nasıl buldunuz? Buyurun.
<laughs> okullarda taramalar yapıyoruz. Gençlik Spor Müdürlüğü'nde görevliyim. Bu taramalar sayesinde çocuklarımızı alıyoruz. Onlara sporu sevdirmeye çalışıyoruz. Bununla beraber başarılı olan sporculara ayrı bir önem vererek müsabakaları hazırlıyoruz. Birçok derece alan sporcularım oldu. Bunlardan biri de Yağmur oldu. O kervana katıldı. Şükür gittiği müsabakada da
Yağmur'u ne zaman keşfettiniz? Nerede keşfettiniz? Nasıl keşfettiniz?
altı yıl önce keşfettik. altı yıl önce salonumuza geldi kendisi. Orada aldık, eğittik. Önce sporu sevdirdik, kendimizi sevdirdik.
Ondan sonra şükür bu başarı geldi.
Bugüne kadar hangi müsabakalara girdi Yağmur Banda?
Yaklaşık iki yıl önce aktif müsabakalara katılmaya başladı. iki bin on iki yılı bizim için bir parlama yılı oldu.
Hı hı.
Önce Şubat ayında Gençler Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye üçüncülüğü aldık. Ardından milli takım seçmesinde Türkiye ikinciliğini elde ettik.
Hı.
Geçen ayda Samsun'da yapılan Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda birinci olarak Balkan Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı. Balkan Şampiyonası'nda da rakiplerini yenerek orada Balkan Şampiyonu oldu.
Şu an bu Balkan Şampiyonası ne müsabakası şeyde mi?
Balk- Balkanlar, Balkan ülkelerini kapsayan bu on dördüncüsü düzenlendi.
Sarajevo'da. Nerede oldu?
Bu Bosna Hersek'te oldu bu yılki.
Bosna Hersek'te, Sarajevo'da.
Evet, evet.
Öyle mi? Yani orada bizim kızımız orada.
Evet, tüm Balkan ülkelerinin katılmış olduğu bir müsabaka. Yaklaşık on bir Balkan ülkesi katıldı.
Evet.
Orada kilosunda birinci olmuş oldu.
Ne hayırlı, hayırlısı olsun demektir o.
Teşekkür ederim.
Ee, peki Hamza, sen şimdi bu işi ee, bizim dernek olarak maşallah hemen çocuklara, gençlere sahip çıkmışsınız. Dernek bu. Bizim e, derneğinizin bu konuda faaliyetleri var mı?
E, tabii ki biz e, mesela e, Ok sülalesinden, Kalit sülalesinden e, milli bir e, okçumuz da var. Onu da bir gün, evet, e, onunla da bir gün, tabii.
Ha bak ben onu gördüm bak. Bu bizim bir eksiğimiz yani. Şimdi bak onu söylememiz lazımdı.
E, tabii yani e, şimdi değerli e, Yaylacık Oral ailesinin çok değerli bir genç kızımız.
Yani.
Çimentaş Lisesi'nde okuyor kendisi. E, Dünya Şampiyonası'nda başarı kazandı kendisi. Dünya şampiyonu oldu. O çalışmalarına devam ediyor. Onu da bir gün e, başka bir programda e, hemen getiririz.
Hemen hemen haftaya getir. <laughs>
E, siz yeter ki e, yani e, Balkanlardan gelen insanları, acılı insanları, gerçekten bizler acılı insanlarız. Bizim atalarımız orada Osmanlı'nın gerilemesinden sonra büyük bir hezeyan içerisinde, büyük bir sefalet içerisinde yerlerini, yurtlarını değiştirmek zorunda kalmışlar. Ama ben göç eden dedeme sonsuz dualar ediyorum. Sebebi de şu, gittik bu sene işte Srebrenica'yı gördük. Cengiz abi, oralarda hala daha ölüm kokusu var. Hala daha duvarlarda kurşun izleri var, yakılmış evler var.
E, gittim gördüm ben.
Evet, gerçekten e, acılı bir yer.
Gittim gördüm.
E, biz oralarda tam anlamıyla barışın sağlandığına inanmıyoruz. Çünkü biz Vişegrad'dan önce sınıra gittik. Kısa bir şey anlatmama müsaade ederseniz. on beş tane köy geçtik, on beş tane köyde Sırp bayrakları. Vişegrad'a girdik, orada Müslümanlar, Boşnaklar yaşıyordu. Orada Sırp bayrakları. Yani sözün özü şu, üç yüz bin tane Boşnak Müslüman kardeşimiz orada katledilmiş, büyük bir soykırım yaşanmış. Ama sonuçta Hala barış yok. Bosnaklar kendi bayraklarını asamıyorlar birçok köyde. Bu çok acılı bir olay. Ama bizim tesellimiz şu, bizler yaklaşık altı milyon Türkiye'de yaşayan Boşnak kökenli insan, yaklaşık yirmi milyona yakın yaşayan Balkan kökenli insanımızla birlikte bu ülkenin ay yıldızlı bayrağı altında, bölünmez bütünlüğü altında kendi kültürümüzü, kendi güzelliklerimizi, kendi sporcularımızı, başarılı sporcularımızı e, halkın önüne örnek insan olarak çıkarmak, bu konuda sivil toplum kuruluşu olarak elimizden geleni sonuna kadar yapmak. Bugün biz akşam Konak Belediye Başkanımız Sayın Hakan Tartan'ın yanındaydık.
O da Boşnak biliyor değil mi? Suyun ötekisinden mi?
Biliyorum. Evet, evet. Ee, değerli başkanımız bizi bugün kabul etti ve kızımızın bir iki Aralık tarihleri arasında Avrupa düzeyindeki TAEKWANDO şampiyonası var Paris'te, Fransa'da.
Hı hı.
Kendisi sponsorluğunu kabul etti.
Bravo Hakan'a, yakışanı bu.
Kızımızı gerçekten oraya e, antrenörümüzle beraber, Murat antrenörümüzle beraber oraya götürecekler. Kendilerine müteşekkir kaldık. Tabii ki Balkan insanı Balkanlı hemşerisinin derdinden anlıyor.
Doğru.
Ve bize bu konuda destek verdiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz dernek olarak e, kızımızın ortaya çıkarmış olduğu başarı, başarı, büyük bir başarı ama bunu bizim ata topraklarımızdan getirmiş olması bize bir kat daha sevinç katıyor.
Büyük başarı.
Onun için biz bilhassa Banda sülalesine, değerli hocamıza ve genç kızımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Çok anlamlı bir madalya bizim için bu gerçekten. Ama biz inşallah Avrupa ve dünyada ve olimpiyat birincilikleri bekliyoruz kızımızdan. Bu konuda biz dernek olarak, insan olarak kızımızın, Banda ailesinin ve sevgili antrenörümüzün, başarılı antrenörümüzün her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.
Evet hocam, sen bu gençlere ne diyorsun? Gelsinler mi? Seni nasıl bulsunlar?
Tabii
Bu işi yapmak isteyen insanlar.
biz Atatürk Stadyumunda çalışıyoruz. Çalışmalarımızı Atatürk Stadyumunda yapıyoruz.
Evet, benim hayatım orada geçti.
Atatürk Stadyumu, evet.
Ben Yeşilova Genç Takımı çalıştırıyordum orada.
Yani sporcularımızın
yedi sekiz sene antrenörlük yaptım ben. Yeşilova Genç, bunun gibi altın çocukları buluyorduk.
genelde Çamdibi, Bayraklı, Altındağ tarafından, o çevreden çok sporcularımız var.
Hı hı.
Şimdi başkanımızın söylediği gibi yani ben de teşekkür etmek istiyorum İzmir Boşnaklar Derneği Başkanımız Sayın Hamza Bey'e. Gerçekten <clears throat> desteklerini gördük. O konuda her zaman kapısını çalabiliyoruz. Ona ayrıyeten teşekkür ediyorum. Onun yanı sıra Rıfat Sait vekilimiz var. Hamza Dağ vekilimiz var. Onlar da ufak tefek sorunlarımızda her zaman aradığımızda hani dinletebiliyoruz kendimizi. Bize her türlü yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ki sonuç itibariyle bunların hepsi genç nesil için. İşte bu Bosna'da yaşanılan o katliamlar hani fırsat bulunsa Türkiye'de de çok farklı şekilde olacak. Bu yüzden insanların bilinçlenmesi lazım. Spor sadece TAEKWANDO için söyleyeyim, tekme atmak değildir. Belli kültürleri de vermeye çalışıyoruz. Belli bir birikimleri aktarmaya çalışıyoruz. Ha, o yönden spor çok önemli. Ben özellikle ailelere seslenmek istiyorum.
Muhakkak hangi branş olursa olsun çocuklarını spora yönlendirsinler. Sporda bir benlik kazanıyor çocuklar, bir disiplin kazanıyorlar. Eskiden yani ilk etapta bu spor kurulmasının T C dediğimiz Türkiye İdman Cemiyeti Vakfı kurulmuştu ilk önce. Bunun amacı ülkeyi sevdirmektir spor faaliyetleriyle. Ve yani şurada taşınılan ay yıldız çok önemli. Bu bir ülkedeki herkesi yetmiş üç milyona yakın insanın yaşadığı bir bayrak. Burada bu şekilde huzurluyuz. Bu sporda insanımıza, halkımıza, çocuklarımıza bunu empoze edebiliyoruz. Bunun farkındalığını yaratabiliyoruz. Bu yüzden ben buradan sizlere de teşekkür ediyorum. Burada sesimizi duyurabilmemiz için bize de yardımcı oldunuz. Bu şekilde herkesin desteğini yine bekliyoruz.
İnşallah. Şimdi tabii ben doksan bir doksan beşte ve İzmir milletvekiliyken Bosna Hersek'e yapılan savaş şeylere, baskılara karşı biz Ankara'da e, belirli toplantılar yapardık. Orada bizim Boşnak mücahitleri karşılardık. Ben çünkü e, göçmen kökenli milletvekili olduğum için bu işin içine devamlı girerdim. Hiç unutmam, bir gün yaralı bir Boşnak mücahit şunu söyledi. Biz de burada kamyonlarla elbise topluyoruz, ekmek götürüyoruz, eşya topluyoruz falan. Felaket bir şey. Herkes bir yardım ediyor. Herkes bir şey yardım ediyor. Boşnak mücahit bize müthiş bir ders verdi. Bize de ekmek göndermeyin. Bize de elbise göndermeyin. Biz dedi öyle halı malı veya dedi battaniye göndermeyin. Savaş dedi mermiyle kazanılır. Bize dedi mermi alacak para gönderin. Mermi gönderin dedi. Hiç unutmam. Aç yaşarız dedi. Ot yeriz, kabuk yeriz dedi. E, bilmem ne yeriz dedi. Biz sizden dedi hiçbir şey istemiyoruz. Elbise de istemiyoruz dedi. Ama bu savaşta mermiyle kazanılıyor. Tabii e, katliam deyince herkes Hitler'i anıyor. Ama Srebrenica'da yapılan katliam Hitler'in yaptığı katliamdan daha büyüktü. On binlerce insan, çoluk, çocuk, yaşlı, kadın, erkek e, çok kısa bir zamanda on binlerce e, insanın öldürüldüğü tarih dünya yazmaz. Bu Sırpların bir vahşetidir. Bu Sırpların bir vahşetidir. Aslında bu vahşet yalnız bu dönem olmadı. bin dokuz yüz kırk altıda e, bu İkinci Dünya Harbi bittiği zaman e, Almanya ile İtalya Balkanlarda çekildiği zaman, o zaman biliyorsun başkan bizim e, Münir Müftüoğlu var. Bizim Boşnaklardan Münir Müftüoğlu var. Ama onun hayatını da yazmıştım ben. O zaman bu görünmeyen bir şey vardı. Türkiye güya savaşa girmedi. E, doğrudur. Güya değil, savaşa girmedik. Ancak o zaman Allah razı olsun İsmet Paşa'ya da İnönü'ye de minnettar borçluyuz. Türkiye savaşa sokmadı ama Balkanlarda korkunç bir Müslüman katliamı oldu.
Katliamlar oldu.
Korkunç Boşnak, Arnavut, Müslüman katliamı oldu. Bu gizli yapıldı. Bunu biz e, okuduk ve biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Tarih intikam için değil ama tarih unutulmaması lazım.
Kesinlikle.
Şimdi Hamza ne yapıyor?
Bir e, oradan gelen insanların her şeyle tanıtmaya çalışıyor. Bu unutulmaması lazım. Oranın örfünü, adetini, gelinini, oradan gelen insanların çektiği sıkıntıyı anlatmamıza be ya. E ben mi konuşacağım gene? Bak konuşmaya geldim gene.
Teşekkür, teşekkür ederim Cengiz abicim. Ee, şimdi bizim e,
Oraya kusura bakma, sen arkadasın kaldın öyle. Hala kafam sende. Bir ara kalacak, kalkacağım, seni oturacağım, ben geleceğim. <laughs>
evet Cengiz abi e, biz Srebrenica'ya Temmuz ayında kırk iki tane Boşnak gönüllüsüyle gittik. altı bin iki yüz tane mektubu topladık ve Srebrenica Anneleri Derneği'ni teslim ettik. Ama Sancak bölgesinden, Karadağ'dan, Bosna'dan gelen on binlerce, yaklaşık yüz bine yakın insan vardı. Çok büyük bir sevgi seliyle karşılaştık. Yine sağ olsun bizi değerli Konak Belediye Başkanımız Doktor Hakan Tartan'ın katkılarıyla oraya gittik. Türkiye açısından, sadece İzmir, Boşnaklar açısından değil, Türkiye açısından insanlar bizi çok iyi karşıladılar. Çok ağladık. Bu sene beş yüze yakın insanımızın orada defin töreni vardı. Şimdi bizler e, İzmirli Boşnaklar Derneği olarak bizim genel anlamdaki vizyonumuz şu. Biz proje derneğiyiz. Biz gençlere, hanımlara, erkeklere, yaşlarımıza yediden yetmişe herkese proje üretmek peşindeyiz. on beş yıl içerisinde Almanya'da kaldığım zaman içerisinde bir yıl sivil toplum kuruluşları üzerine eğitim aldım. Goethe Üniversitesi'nde Türk öğrencileriyle beraber yaklaşık kırk dokuz tane proje yaptık. İlk projemiz uluslararası başarılar kazanmaya başladı. Şimdi ikinci projemizi yapıyoruz Cengiz abi. Bunun adı da Nesiller Buluşuyor projesi.
Hı hı.
Şu anda yaklaşık olarak İzmir ve çevresinde altmış yetmiş civarında bir sülale var. Yani kalabalık aile topluluğu var. Şimdi bu kalabalık aile topluluklarının e, yaşlıları seksen yaşlar civarında ve e, Allah uzun ömür versin ama yani yaşlılar, büyüklerimize saygı duyuyoruz, yaşlılar.
Sözünü kesiyorum. Şimdi biz de e, biz de burada kafamızı kaldıramıyoruz. Boşnak deyince işte İzmir'de, Altındağ'da, e, Ayvalık'ta diyebiliyor. Oysa bizim e, Boşnakların seksen bir vilayette, Kayseri'de, Adana'da seksen bir vilayette yayıldığını da söylersen, onu da anlatırsan, he, bir milletin bilgisi olsun.
Tabii. Ben projeden tabii.
Boşnak deyince yalnız İzmir'de değil ya.
Tabii.
Türkiye'nin seksen bir vilayetinde var yani.
Şimdi ben projeye kısa bir ara vereyim. Çok kısa bir anekdot anlatayım. Şimdi bizim köyde e, kıraathanesi olan Salih diye arkadaşlarımız var.
Hı.
Tanırsınız. Ethem'in kahvesinin orada.
Znam, znam, znam biliyorum.
Ha. Yukarı köyde.
Hı.
Salihlerin Halep'ten akrabaları geldi. Boşnaklar Halep'ten.
Halep'ten.
Şu an Urla'da kalıyorlar. İsmi rahmetli İsmet Yaman'ın yazlığında kalıyorlar. Halep'te olan Boşnak akrabaları İzmir'e geldi.
Salih arkadaşlarımız sağ olsun onlara destek çıkıyorlar. Bizler de ziyaretlerine gidiyoruz. Şu an orada kalıyorlar.
Halep'e ne zaman gitmişler? bin dokuz yüz on.
Şimdi bin dokuz yüz yirmi dört yılında e, bir Şahoviç katliamı yaşanıyor.
He.
Boşnakların üzerinde yaklaşık olarak Cengiz abi e, onlarca katliam olmuş.
Doğrudur.
En uç kısımda kalmışlar.
Doğru. Hep Sırplar, hep Sırp tabii doğrudur.
En sahipsiz kalmışlar. Uç kısımda ve Sırpların zulmüyle sınır oldukları için kalmışlar. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Şahoviç katliamında o zamanın kralı, kimine göre bir gün, tabii, kimine göre bir gün, kimine göre üç gün diyor tarihçiler.
Yugoslavya Kralı, Yugoslavya Kralı doğru.
Katliam serbest diyor ve binlerce insanı katlediyorlar.
Doğru.
Benim dedem ondan sonra geliyor. Hacı Ayliç Yusuf, rahmetli Yusuf Yavuz o zaman kaçarak geliyor.
kırk altıda da yaptılar bunu.
Tabii elli sekizde göçenler oldu, kırkta oldu.
kırk altıda. Boşnaklar evet. Tabii tabii.
Ee, benim dedem Atatürk zamanında yirmi altılarda göç ediyor.
Hı hı.
Şimdi bizim bu Nesiller Buluşuyor projemize gelince Cengiz abi, biz hayatta olan birinci kuşak ve yaşayan bin dokuz yüz elli sekiz göçmenler orada doğmuşlar. Ee, onlarla canlı söyleşiler yapıp iki tane de tarihçi eşliğinde e, ger- gerçek bir belgesel haline getirmek istiyoruz. Amacımız beş bölümlük bir belgesel haline getirmek.
Hı hı.
Bunu da çocuklarımız biz kimdik, atalarımız kimlerdi, nereden geldiler, niçin geldiler, anıları nedir, sevinçleri nedir, üzüntüleri nedir? Bunları canlı olarak o yaşayan büyüklerimizin ağzından dinleyecekler. Bu konuda da e, bugün e, sağ olsun e, Konak Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Tartan bu konuda bize sponsor olabileceğini söyledi. Biz yapacağımız bu beş bölümlük belgeseli profesyonel çekimi yaptıktan sonra sizin gibi değerli televizyonlara, medyaya ve üniversitelere, okullara, e, Balkan insanının yaşadığı yerlerde evet bu acıları biz yaşadık.
Hı hı.
Bir de biz bu projenin bütün telif haklarını aldık. Bunu yarın öbür gün Makedonya'dan göç etmiş değerli kardeşlerimiz yapmak isteyebilir. Onlara bir yazı mukabelinde onay verip onlar yapabilirler. Bulgaristan'dan gelen dostlarımız yapabilir. Ee, Kosova'dan gelen dostlarımız yapabilir. Ama biz sadece bunların hassas olduğumuz konusu alan olarak Bosna'dan gelenler, Sancak, Karadağ ve Bosna bölgesinden gelenler için yapıyoruz.
Hı hı hı. Evet.
Biz bunu önce İzmir'de yapacağız. Daha sonra bunu Türkiye çapında yirmi dört ilde bulunan derneklerle tek tek yapıp İzmir'deki bu Nesiller Buluşuyor projesini Türkiye Nesiller Buluşuyor projesi haline getirmeyi amaçlıyoruz. Umarız ki başarılı oluruz. Çok çalışıyoruz.
Olur.
Ee, gelecek nesillere
Şu an Türkiye diğer e, şeylerin hepsi elinizde var değil mi? Diğer Türkiye'de mesela Kayseri'de ben milletvekiliyken Kayseri, Kayseri diye hatırlıyorum.
tabii.
Kayseri'de Ticaret Odası Başkanı bizim Boşnak'tı.
Doğru.
Milletvekiliyken. Bir gün kapıyı açtım, parlamentoda oturuyorum, şeyde odamda oturuyorum. Bir baktım bizim hemşeriden birisi geldi. Yani zaten tip olarak yüzde yüz, yani bir de tip olarak Boşnaklara benzeyen bir şey vardı. Tanıştık tabii.
Ben dedi Kayseriliyim. Ya ne alaka dedim bana. Bizim tabii hep ben, biz hep batıda diye biliyoruz. Sonra ben o zaman anladım Anadolu'nun zaten Atatürk'ün en yakın arkadaşları. Boşnaklar Atatürk'e en büyük desteği veren. Atatürk'ten sonra da biliyorsun rahmetli İsmet Paşa'ya da en büyük desteği veren Boşnaklardır. Zaten dikkat edin, Cumhur, Boşnakların genelde Cumhuriyet Halk Partisi tutmasının temelinde yatan mesele geçmişte bir vefa, bir sevgi, Boşnaklara gösterilen e, şey vefa, Boşnaklarda İsmet Paşa'nın ve Atatürk'ün gösterdiği vefa için ömür boyu hangi Boşnak sorarsa sor Atatürkçüdür, İnönücüdür yani. Ben onu çok e, şey yapıyorum. Büyük bir vefa, tarihte güzel bir vefa geliyor yani.
Evet.
Öyle biliyoruz yani.
Gerçekten öyle. Yani
Evet, ara vereceğiz. Biraz sonra bize biraz da kızımızın hayatını soralım. Dersler nasıl gidiyor? Spor ve ders oluyor mu olmuyor mu? Bir de tekvandocu olunca önüne geleni e, dövüyor mu? Kafa atıyor mu? Ne yapıyor? Tekme atıyor mu? Tekvando ne? Ben, ben milli futbol hakimim. Ben de milliyim ama ben futbol hakimim. Biz düdükçüyüz, bayrakçıyız da bunlar tekmeyle, tokatla herkesi dövüyorlar mı onu soracağım. Yoksa spor olarak mı bakıyorlar? Hadi bakalım.